Değerli takipçilerim merhabalar, ben Gizem Baytekin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığımız süpürgeyi birlikte deneyeceğiz. Almış olduğum makine Xiaomi markasına ait ve Dyson'ın son çıkan cihazlarına muadil gösterilen bir cihaz. Sizinle zaten linkini paylaşıyor olacağım. Aynı zamanda şunu da belirtmek isterim ki ürün sponsorlu değildir. Kendim aldım ve ilk defa bugün denedim. Zaten Instagram'dan takip edenler bilirler. Bugün cihazı birlikte şarj ettik. Kullanmadan önce 4 saat şarj etmemiz gerekiyor. Sonrasında da şimdi cihazı açtım. Hem birlikte tanıyacağız, özellikleri nelerdir onlara bakacağız. Hem de bir yandan da performansını değerlendirmiş olacağız. İlk olarak parçalara bir bakalım. Hangi parçalar var ve bu parçalar ne işe yarıyor? Bu parçaların özelliklerini cihazın içinde gelen kitapçıktan çok daha detaylı bir şekilde okuyup öğrenebilirsiniz. Şu an ben de ilk defa sizinle deniyor olacağım. Sadece cihaz çalışıyor mu diye ilk olarak bir denedim. O kadar. Diğer başlıkları takmadım bile. Şimdi birlikte bakacağız. İlk olarak şu içerisinden büyük bir parça çıkıyor. Bu parça sizin cihazınızı duvara sabitlemenizi sağlıyor ve bütün parçaları da takabileceğiniz yerleri var. Duvara sabitledikten sonra aparatlarını üzerine takıp günlük olarak elinizin altında bulundurabilirsiniz. Sabitlemeniz şart değil ama sabitlerseniz de daha kullanışlı olacaktır. Yine cihazı sabitlemeniz için içerisinden vidası ve benzeri her şey paketin içinden çıkıyor. Bu bizim cihazımızın ana gövdesi. Şu benim az önce denerken takmış olduğum küçük başlık. Bu başlıkla yumuşak yüzeylerde koltuk, yatak, battaniye üstü gibi yerleri süpürebiliyorsunuz. Ben az önce yatakta denedim. Çok minik bir alana denemiş olmama rağmen acayip bir şekilde kir çıktı. Onu da sizinle şöyle paylaşmak istiyorum. Bakın daha jelatini bile çıkarmadım. Hemen cihazı test ettim. Gerçekten emiş gücü çok çok iyi. Bunu ilk kullanımda bile söyleyebilirim. Şu kısım bataryası arkadaşlar. Bataryayı 4 saat şarj ettikten sonra şuradan takıp çıkartıyorsunuz. Farklı çalışma performanslarına göre farklı modları var. Mesela turbo modda emiş gücü daha fazla fakat şarjını daha çabuk bitiriyor. Eco modda da günlük hayatta normal 1,5-2 saatlik bir süre zarfında temizliğinizi tamamlayabilirsiniz. Temizliğiniz bittikten sonra eğer çok güçlü modda, mesela turbo modda bir temizlik yaptıysanız ve batarya ısınmış ise batarya soğuduktan sonra şarja takmanız tavsiye ediliyor. Ben sadece ilk şu an başlatmak için bir şarja taktım. Henüz şu bataryası bitmedi. Şimdi diğer başlıklara da bakacağız.
Bu özellikle Dyson'la beraber hayatımıza giren, sizin süpürgenizin eğilmeden, yani siz kendinizi yormadan koltuğun altına da girebilmesini sağlıyor. Şu şekilde eğilip bükülüyor. Yani şu seviyeye kadar geldiğinde çok rahat bir şekilde koltuğun altını süpürebileceksiniz. Bunların hepsini deneyeceğiz birazdan. Yine içerisinden şöyle yedek bir borusu çıkıyor, uzayabilen. Şöyle bir fırçası var. Bu fırçayla özellikle perde süpürmek için kullanabileceğiniz bir aparat. Şöyle geniş bir yüzeyde düşünürseniz perdenin üst tozlanan kısımlarını, etek uçlarını çok rahat alabilirsiniz. Yine bir tane daha kıllı fırçası var. O fırçayla da klavye gibi böyle küçük boşlukları olan yerleri süpürmeniz mümkün. O fırça da şu şekilde. İnanılmaz pratik bir cihaz. Benim sizinle daha önce paylaşmış olduğum Xiaomi'nin el süpürgesi var küçük. Eczanemde kullanmak için almıştım. Mutlaka takip edenler görmüşsünüzdür. Onda da var böyle küçük bir başlık ve biz eczanede klavyelerin arasını bununla süpürüyoruz ve inanılmaz güzel temizliyor. Normal bir süpürgeyle o temizliği yapmanız mümkün değil. Gerçekten çok yenilikçi aparatları var diyebilirim. Ve bunların hepsi çok kolay takıp çıkıyor. Birazdan onu da göstereceğim. Şu yine benim çok beğendiğim aparatlardan bir tanesi. Özellikle şarjını doldurup arabanıza indirip arabanızı temizleyebilirsiniz. Koltukların arasını süpürebilirsiniz. Yine evinizde de yatağınızda köşeli böyle girintili yerler varsa koltuk aralarınızda, keza mutfakta böyle köşelerde, dolapların köşesinde normal süpürgenin ucunun giremeyeceği her yerde size inanılmaz bir pratiklik katacak bu başlık. Yine içerisinden ana başlıkta olan aparatların yedekleri çıkıyor, şu kısımları. Şimdi ana aparatı göstereceğim size. Bu normal süpürgenin borusu. Başlıklarla o kadar kolay uyum sağlıyor ve o kadar kolay çıkıp girebiliyor ki sizinle onu paylaşmak istiyorum. Bakın. Çok pratik bir şekilde taktık. Şimdi de ana kısmını takacağız. Bakın gördüğünüz gibi inanılmaz pratik bir şekilde taktık. Şimdi cihazımızı deniyoruz.
Turbo modda çalışıyor. Bakın turbo modda ne kadar güçlü çekiyor. Onu görmüş olduk. Başlığının çıkarttım ve şöyle bir bakın içindeki pisliklere bu kadar kısa sürede ne kadar detaylı çektiğini görebilirsiniz. Şimdi de gelelim Eco moda. Nasıl alacağız Eco moda? Bakın şu an Eco'da. Şöyle basarsak sonra bastıkça değişiyor. Bu şekilde gidiyor. Bir de Eco'daki performansını görelim. Şöyle geniş açı alıyorum. Halıyı ne kadar kaldırdığını görüyorsunuz. Eco modda da gayet başarılı arkadaşlar emiş gücü. Zaten halıya yapmış olduğu izlerden de ne kadar halıyı çekiştirdiğini anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, salona geldim. Özellikle bu fon perdelerini sürekli yıkamanız çok çok zor. Hatta imkansız. Böyle yaz aylarında, bahar temizliğinde falan yıkayabiliyoruz ama tabii ki tozlanmış oluyor. Şöyle ben ulaşabildiğim noktaya kadar diğer uzun borusuyla da araya boruyu koyup ucu takıp da yapabilirsiniz arkadaşlar. O zaman her noktaya da ulaşırsınız. Şu an siz buradan tabii ki izlerken anlayamıyorsunuz tozlarını çekip çekmediğini. Fakat etrafta tozlar uçuşuyor ve anlaşılıyor hakikaten. Burada benim amacım sizlere temel olarak cihazın kullanımını ve başlıklarını anlatmak. Eğer ki alacak olursanız kullandıkça zaten ne kadar iyi çektiğini kendiniz gözlemlemiş olacaksınız. Hazır salona gelmişken şimdi koltukta da bir bakalım. Yumuşak yüzeylerde kullanılabilen koltuk, battaniye gibi, yatak gibi yüzeyleri çekebilen başlığını taktım. Bakın ne kadar güçlü çekiyor bu Eco modda. Bir de turboyu alıp deneyelim. Şuradan Eco'da ve Turbo'da güçlüğünü görebilirsiniz.
Aynı zamanda her çalıştırdığınızda buradan basıp sürekli olarak basılı tutmak zorunda değilsiniz. Sürekli açık modunu da devreye sokabilirsiniz. Ben aralarda konuşacağım için şu an bu şekilde yapmayı uygun gördüm. Şu kısmı da deneme nedenim daha oval olduğu için acaba cihaz kavrayabilecek mi, çekebilecek mi? Emiş gücü çok kuvvetli olduğu için bu şekilde oval yüzeylerde de gayet iyi çekiyor diyebilirim. Bakın, özellikle koltuktan sonra dipte daha minik minik, böyle bizim normal şartlarda temiz diye düşündüğümüz ama aslında böyle minik tozları içeren kirler de çıktı. Şimdi de şu başlığımızla daha detay, arada kalan yerleri temizleyeceğiz. Bakın ne kadar güçlü çekti koltuğun o renk değişimini. Aynı zamanda ışığının da şu kısımları çok iyi aydınlattığını söyleyebilirim. Gelelim yatak odasına. Bakıldığı zaman şu an yatak gayet temiz görünüyor değil mi? Gözümüzle çünkü <laughs> görebileceğimiz şeyler sınırlı. Bakalım ne kadar toz varmış. Değerli takipçilerim, şimdi neredeyse tamamı yataktan çıkmış olan tozları görüyoruz. Sizinle süpürdüğüm yerleri gördünüz. Mutfak halısından çok sınırlı bir yer süpürdük. Salondan çok sınırlı bir yer süpürdük. Koltuk ve şu an ben yatağın tamamını süpürdüm. Tozun büyük çoğunluğu buradan geldi. Eğer ki olur da böyle bir cihaz alırsanız, hatta bu cihazı alırsanız ilk olarak haznesi boşken yatağınızı süpürün. Çünkü görünürde toz, partikül, hiçbir şey göremeyeceğiniz için bu çıkan sonuç sizi epey bir şok edecektir diye düşünüyorum ve ben hakikaten şok oldum. Bu kadar saç kılı, bu kadar toz beklemiyordum. Çünkü düzenli olarak çarşaf değiştirme, temizlik, bunları yapan birisiyim ve bizim yatağımız daha 1,5 yıllık. Daha uzun süredir aynı yatakta yatanlarınkini düşünemiyorum. Bence ilk olarak süpüreceğiniz yer yatağınız olsun derim.
Evet değerli takipçilerim, videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için yol gösterici ve aydınlatıcı bir video olmuştur. Bence fiyatını sonuna kadar hak eden bir cihaz ve muadiline göre, yani Dyson'a göre gerçekten çok iyi bir alternatif. Neredeyse iki katı fiyat çünkü Dyson. Ben mantıklı buldum ve aldım. İyi ki almışım dediğim bir cihaz oldu. Şu an sizinle son, zaten çok sınırlı bir alan süpürdük. Onda bile ne kadar pislik çıktığını paylaşacağım. Bakın şu dibe dolan ince tozları umarım görebilirsiniz. Genelde daha emiş gücü düşük olan cihazlarda bu şekilde ince tozları göremiyoruz ne yazık ki. Şurada çöp kutusu kısmı var. Buradan basıp boşaltacağız. Altında da fırçası var. Fırçayla da içini araları temizleyebilirsiniz. Bir güzel yanı da şu: evi süpürürken asla etrafa toz kokusu ve tozun yayılması gibi bir şey söz konusu değil. Filtresi sayesinde bu problemler aşılmış durumda. Bir de yine şunu paylaşacağım. Özellikle yatağı süpürdüğüm başlığın kenarlarında biriken tozları görmenizi istiyorum. Özellikle her gün üzerinde oturduğumuz, yattığımız eşyaların daha fazla tozlandığını düşünürsek aslında halılara göre çok daha pis olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bunun kanıtı. Aparatları ve başlıkları son derece yeterli. Şarj adaptörünü de şuradan çıkartıp, bakın çok pratik yine. Çıkarttıktan sonra da fişe takıp şarj edebiliyorsunuz. İşlem bittikten sonra bir yarım saat 40 dakika bekleyin. Şarj adaptörü soğusun. Daha sonra şarja takabilirsiniz. Cihazınızın uzun ömürlü olması için de şarjı tam bittikten sonra şarja takın. Şarjı tam dolmadan da temizliğinize başlamayın. Nacizane tavsiyelerim de bunlar. Merak ettiğiniz bir şey olursa da yorum olarak yazabilirsiniz. Ürün gördüğünüz gibi daha jelatinli. İlk defa ben de sizinle denedim. Sadece kutuyu açtıktan sonra acaba cihaz çalışıyor mu diye çok sınırlı olacak şekilde denedim. O kadar. Ne söylediysem birlikte gördük, birlikte deneyimledik. Zaman içerisinde yorumlarımı da güncellerim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.